Ben Erkan Narsap, geçici kurul üyesiyim. Bugün kamuoyunda duyulan bir liste olayı çıktı. Yaklaşık 3 gündür biz burada emniyetle beraber içeriye girişlerde bir liste veriyorduk sabahtan. Temizlik işlerini, gelen eşimiz dostumuzu karşılamak için sabahtan bir liste veriyoruz. Akşama kadar her gün listeyi değiştiriyorduk. Bununla ilgili bir kamuoyunda bir olay oldu. Zeki Başkan da biraz açıklama yapsın.
Vallahi şimdi hakikaten kamuoyuna bir açıklama yapma gereği hasıl oldu. Arkadaşlarımdan utanır hale geldim. Bu kadar provokatif fırsat kollayan bir motivasyonla yaklaşan arkadaşlarımız buradan da gene bir şey üretmişler. Bu kutlu çatımızın temizliğinde o günkü arbededen sonra her taraf berbat oldu. O temizlikten yararlandığımız arkadaşlar, gönüllü arkadaşlar, partiye gönül vermiş, ömrünü vermiş arkadaşlar. Buradan nasıl bir provokasyon üretecekler şaşırıyorum yani. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlarımız da burada işte.
Başkanım, listenin üstünde benim adım var. Önce ben konuşayım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Bunun orada fotoğrafta paylaşılan liste bu arada bizim verdiğimiz listelerden farklı. Onu artık sizlerin takdirine bırakıyorum. Böyle bir emniyete verilen o liste, öyle bir liste yok. Benim bina sorumlusu görevi almış olduğum gibi bir durum yok ama dün temizlikçi hanımefendilerin ve buradaki arkadaşlarımızı koordine etmekle alakalı onlara yardımcı olduğum, binayı tamamen gezdiğim için her tarafını gösterdiğim bir durum var, doğrudur. Aldığım bir görev yok. Ben 8'inde buraya genel merkezimizin ve İstanbul İl Başkanlığı eski yönetiminin attığı SMS'ler dışında Gürsel Tekin Başkanımız ve diğer herhangi bir yöneticinin yöneticiden davet almadan tamamen gönüllülük esasıyla il binamıza geldim. O zamandan beri buradayım. Mesaimin çoğunu 3 gündür burada geçiriyorum. Temizlikte yardım ediyorum. Müsaade ederseniz, çok zor değilse kameraman arkadaşım şuradaki çöpü ben sabah saat 11'de döktüm. 11'den bu zamana dolmuş halini görüyorsunuz. Bunun gibi onlarca çöp kutumuz var. Koridorlarımız pislik içerisinde. Bunların hepsinin temizliğini yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz.
Bu konu üzerinden Gürsel Başkan'ı yıpratma amacından başka bir şey değil bu.
Teşekkür ederim.
Kıymetli kamuoyuna bunu sunmak isterim. Saygıdeğer kamuoyuna.
Taner Bozkaya ben. Evet, biz buraya tamamen gönül esaslı geldik ama şimdi ne yazık ki çok üzülüyoruz. Burada şimdi 32 tane arkadaşımızı sosyal medyada hedef haline getirmek, sanki biz burada çok kötü bir şey yapıyormuşuz gibi. İşte Özgür Çelik Başkanımız da yukarıdaysa gidip onun odasının oraya da bakabiliriz. Genel merkezdeki genel yöneticilerimiz varsa onları da gördüğümüzde saygıda kusur etmeyiz. Biz burada tamamen kötü bir görüntü vardı 2 gün önce burada.
Sağ olun.
Biz burayı nasıl toparlarız? Bir an önce insanlar nasıl gelir buraya?
Sağ olun, sağ olun.
Yani burada başkanlarımız yarın bize derse ki arkadaşlar tamam sağ olun toparladınız derse biz de işimize gücümüze gideriz. Ama sosyal medyada işte televizyonlarda kalkıp insanları hedef haline getirmek, sanki kötü bir iş yapıyormuşuz gibi, bir suç işlemişiz gibi. Yani biz bu partinin birçok söylemlerine, eylemlerine, mitinglerine gittik. O zaman da suç mu işledik biz? O zaman da bizim isimlerimizi yayınlasalardı.
Biz kötü bir şey yapmadık. Yani burada bir tane genel başkan yardımcımız kalkıp işte bir arkadaş bize saygısızlık yaptı diyemez.
Teşekkür ederim.
Varsa ihtiyaçları çıkıp onların da odalarını da temizleriz. Hiç sorun değil. Biz partimizi de genel başkanımızla, il başkanımızla hepsini çok seviyoruz. Bu partiye hizmet etmekte hiçbir zaman geri durmayacağız.
Ahmet Nursoy, ben de bir Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Binası'ndayım. Yani bunda abes bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Aslansın aslan.
Teşekkür ederiz.
9'u itibariyle Gürsel Bey'in bu süreçte partinin düze çıkması adına ne yapılabilir, neler yapılabilir diye buradayız. Gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa o listede onların da adını yazalım. Malum güvenlikle ilgili bir sıkıntı var. Kim gelmek istiyorsa bize ulaşsın, onların da ismini yazalım. Buyursunlar, gelsinler. Burada ne yapabiliriz diye hep beraber düşünelim.
Herkesi baba ocağına bekliyoruz.
Ayrıca o liste yönetim listesi falan değil. Yani Gürsel Başkan'ın ya da Zeki Başkan'ın, Erkan Başkan'ın bize bir herhangi bir görev falan vermedi. Yani o sanki bir algı olmuş, yönetim listesiymiş gibi bir algı var. Kesinlikle de öyle bir şey yok. Dediğimiz gibi başkanlar, çocuklar sağ olun, emeklerinize sağlık derse biz de gider işimize gücümüze bakarız.
Siyasi tecrübenize sığınıyorum başkanım. Bina sorumluluğu diye bir siyasi görev var mı?
Yok yok yok.
Yok, hayır.
Bu arada bizim buradaki olmamızdaki sebeplerden bir diğeri de ilde çalışan personel arkadaşlarının gelmemesinden kaynaklı bir durum. Keşke burada görevli olan arkadaşlar çalışmış olsaydı, hiç bizlere de gerek kalmasaydı. Yani bunları başkanlarım daha iyi bilir ama bildiğim kadarıyla ilde çalışan personel gelmiyor.
Evet, kesinlikle. Ayın 8'i itibaren çalışan personelin hiçbiri daha gelmedi. Kendilerinin görevlerinin başına bekliyoruz. En kısa sürede.
Bir liste üstünde tepinenler var. Bir de baba ocağı söylemi var. Baba ocağı pis mi kalsaydı? Şu anda biz baba ocağındaysak, baba ocağını temizlemişsek bu bir suç mudur ya?
Tabii, kutlu bir çatı olarak görüyoruz. Tabii bravo, bravo, bravo.
Bu bir suç mudur? Kim olduğum, hangi siyasi ideolojiye inandığım hiç önemi yok.
Evet. İstismar ve provokatif bir enerji bunu böyle ortaya atmış, üzerinde tepiniyorlar.
Çok kötü bir şey.
Çok üzülüyoruz.
Çok bu konuşma gereği hissettim çünkü listede başta isimlerdeki bir tanesi benim, İsmail Atakan Altun benim adım.
Evet. Yazık.
Baba ocağı dediğimiz yerde bulunmaktan şeref duyuyorum.
Onur duyuyoruz.
Evet, o gün 8'inde evet yerler bayağı kötüydü. Ortalık bayağı çöp halindeydi.
Bu provokatif
El birliğiyle bunu temizledik.
yaklaşım sırf bunu Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul arızasını stabil hale getirebilecek yegane isim olan Sayın Gürsel Tekin Başkanımıza yönelik bir provokasyondur. Bunu reddediyoruz.
Ama sanki yüz kızartıp suç işlemişiz gibi başkanım.
Murat Başkanım sosyal medyada bizim isimlerimizi tek tek açıklıyor. Murat Başkanım gelirse, Murat Emir Genel Başkan Yardımcımız gelirse onu da kapıda görürsem çay kahve ikramı
Buyursunlar, buyursunlar. Başımıza tac olsun.
Şöyle efendim, şuna
Başımıza tac olsun.
edeceğiz, davet edeceğiz.
dikkat çekmek istiyorum. Benim adım, soyadım ifşa edilmiş durumda. Sosyal medya hesaplarım açık. Ciddi anlamda tehditler alıyoruz. Yani şimdi başıma bir şey gelirse bu sorumluluğu üstleniyor Murat Emir Beyefendi?
Bütün amir makamlarımız başımızın tacıdır, bekliyoruz.
Ya da arkadaşlarımızdan herhangi birinin başına bir şey gelirse bunun vebalini üstlenebilecek mi?
Üzülüyoruz, üzülüyoruz.